Mersin'de zeytin hasadına başlandı. Mut ilçesi Hacınuhlu Mahallesi'nde düzenlenen hasat etkinliğinde sabahın erken saatlerinde bahçelere giden işçiler özenle topladıkları zeytinleri sandıklara yerleştirdi. Geçen yıl 150 bin ton ürün elde edilen ilçedeki bahçelerden bu yıl verimin artmasıyla 200 bin ton üretim bekleniyor.
İlçemizde bu Ekim ayı itibarıyla zeytin hasadımız başlamış bulunmakta olup 269 bin dekar alanda zeytin üretim yapmaktayız Mut ilçesi olarak.
Hasadı yerinden takip eden İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ekrem Bayır, üreticilere başarı ve bereket diledi. Bayır, 1100 yaşında olan zeytin ağacının ise korunacağını söyledi.
Tahmini 1100 yaşında olduğunu tahmin ettiğimiz anıt ağacımızın başvurusunda yaptık. Onun hasadını gerçekleştiriyoruz.
Üreticiler de bu yılki verimin son 5 yıla göre yüksek olduğunu belirtti.